Türkiye'den gelirken acaba Bakü mü yoksa Tiflis mi diye düşünüyorsunuz. Daha karar vermediyseniz işte bu video tam size göre. Başlamadan önce bunu söylemem gerekiyor. Bu videoda Azerbaycan ve Gürcistan karşılaştırma videosu değil, daha çok Bakü ve Tiflis, yani turist olarak Türkiye'den gelirseniz, seyahat ederseniz hangi şehir daha çok size uygundur bunu göreceksiniz. Şimdi ise gerçek bilgilere ve araştırmalara dayanarak adil bir karşılaştırma yapacağım. Bu videonun sonunda ise hangi şehir size daha çok uygun bunu göreceksiniz. Lafı daha fazla uzatmadan hazır mısınız? O zaman başlayalım.
Okay, let's go.
Merhaba arkadaşlar, ben Niko. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle Türkiye'den tatil yapmak için vizesiz ülkeler arasında Bakü mü yoksa Tiflis mi şehirleri arasında karşılaştırma yapacağız. Adil karşılaştırma olsun diye her iki şehri aynı kategoride sıralama yaparak puan vereceğiz. Tabii ki puanları kafamızdaki bilgilere göre değil, araştırılmış ve doğru bilgilere bakarak yapacağız. Ve sonunda da tabii ki ben de kendi fikrimi söyleyeceğim. Ama bunlara geçmezden önce bu tarz videoları beğeniyorsanız benim kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. YouTube algoritması bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Video ne kadar like ve yorum alırsa video önermesi o kadar daha fazla oluyor. O yüzden siz de video like attıysanız hemen devam edelim. Tabii ki ilk önce konaklamadan başlayacağız. Burada daha adil karşılaştırma olsun diye arkadaşlar her iki şehrin otel fiyatları, otellerin merkezi konumu, odaların temizliği, oteldeki insanların nasıl davrandığını da hesaba katarak puan vereceğiz. Ve en sonunda hangi şehirde otel fiyatı en uygun ona göre puan vereceğiz. Booking.com verilerine göre ortalama 3 yıldızlı oteller Bakü'de yaklaşık 1386 TL gecesi, Tiflis'te ise bu fiyat bir gecesi yaklaşık 1880 TL civarındadır. Yorumlarda Bakü otellerinin güler yüzlü personel, temiz ve konforlu oda gibi yönlerle öne çıkarken Tiflis'te ise daha çok küçük ve şirin otel ve merkezi konum gibi yorumlarla öne çıkıyor. Her iki şehirde 2-3 yıldızlı oteller ekonomik bulunabiliyor. Tiflis'te genelde konaklama biraz daha pahalı olabiliyor. Bu yüzden ilk puanı tabii ki Bakü şehri alıyor. Tabii ki gelelim uçak fiyatlarına. İstanbul'da direkt uçuşlara baktığımızda Tiflis genelde daha uygundur. Enuygun.com listelerine göre İstanbul-Tiflis uçak biletleri yaklaşık 1800-2000 TL civarındadır. İstanbul-Bakü biletleri ise 2800-3100 TL civarındadır. Yani aynı dönemde uçuşlar arayanlar için Tiflis daha uygun fiyatlı gibi görünüyor. Yani bu kategoride ise Tiflis bir puan almış oluyor. Şu anda her iki şehir beraber olarak devam ediyor. Günlük harcamalara geldiğimizde ise burada da Tiflis genel olarak daha ekonomik görünüyor. Budget Your Trip verilerine göre Tiflis'te bir gezgin ortalama 13 dolar yani 35 lirayı harcamaktadır. Bakü'ye ise geldiğimizde aynı gezgin 97 azın yani 56 dolar harcamaktadır. Tabii ki bunlar neler dahildir? Hadi beraber bakalım. Tiflis'te yeme içmeye baktığımızda ortalama bir kahvaltı 1-4 dolar arası, öğle yemeği ise 2-6 dolar arasında değişiyor. Bakü'de ise tipik bir fast food menüsü ise 13 azın yani yaklaşık 300-350 TL civarındadır. Ve bir kahve ise sadece 5-6 azın tutuyor. Yani temel giderlere baktığımızda Tiflis daha uygundur. Tabii ki bu durumda Tiflis bir puan alıyor.
Ve geçelim diğer kategoriye, tabii ki ulaşım konusuna. Ulaşım konusuna geldiğimizde ise Bakü'de şehir içi tramvay ve otobüs fiyatları yaklaşık 0.40 azın yani 10 TL. Taksi açılış bileti ise 2.5 azın yani 60 TL ve kilometre başı ise 1 azındır. Tiflis'te toplu taşım fiyatları yaklaşık 50 sent veya 1 dolar yani 2 veya 4 lari arasında değişmektedir ve ortalama günlük ulaşım harcaması 17 lari civarındadır. Kısaca her iki şehirde de toplu taşıma ucuzdur. Tiflis'te ise biraz taksi daha pahalı olduğu için burada ise Bakü 1 puan alarak Tiflis'le aynı puana yükselmiş oluyor. Ve gelelim tabii ki müze ve kültürel harcamalara. Tiflis'te birçok müze ve turistik mekana giriş ücreti genellikle 5-10 dolar civarındadır. Bakü'de önemli müzelerin Modern Sanat Müzeyi, Halı Müzesi, Tarih Müzesi giriş ücreti tipik olarak 5-15 manat arasında değişmektedir. Örneğin Tarih Müzesi 15 manattır. Genel olarak kültürel harcamalarda aynı olsalar da kurlar nedeniyle TL cinsinden Tiflis daha ekonomik gibi geliyor. Genel değerlendirme yaparsak hem gezginlerin yorumları hem de fiyat karşılaştırmaları ile Tiflis Bakü'den daha çok bütçe dostu olarak görülüyor. Bu durumda Tiflis 1 puan alarak 3 puana yükselmiş oluyor. Ve gelelim diğer kategoriye, tabii ki güvenlik konusuna. Bakü genel olarak gece ve gündüz güvenli bir şehirdir. Tur rehberleri ve gezginler suç oranlarının düşük olduğunu, şehirde kadınlar da dahil turistlerin rahatça gezebildiğini söylemektedir. Örneğin bir solo gezgin şehrin merkezinde tek başına gezdiği zaman kendini asla tehlikede hissetmediğini yazmıştır. Resmi seyahat uyarıları da Bakü'nün suç oranlarının çok düşük olduğunu göstermektedir. Yine de tabii ki siz tedbirinizi almalısınız. Örneğin sizin için çok önemli olan eşyanızı veya yalnız gece geç saatlerinde tenha yollardan kaçınmanızı tavsiye ederim. Tiflis de görece güvenli bir şehirdir ve suç oranları Batı Avrupa'nın diğer şehirlerine göre çok daha düşüktür. Gezginler hem gündüz hem gece kendilerini güvende hisseder. Ancak yolculuk rehberleri özellikle tenha, aydınlatması zayıf olan bölgelerden kaçınmanızı size tavsiye ederler. Örneğin birçok gezgin Tiflis'te her yeri gezebildim derken ama bazı uzmanlar gece yürürken de dikkatli olmanızı söylemektedir. Genel olarak bakarsak Tiflis Batı Avrupa'nın en güvenli şehirlerden biridir. Bu durumda her iki şehre de 1 puan vereceğim. Çünkü arkadaşlar ben de her iki şehirde bulunmuş birisi olarak her iki şehir de gerçekten de güvenlidir. Bu durumda ise Tiflis 4 puan, Bakü ise 3 puana yükselmiş oluyor. Ve gelelim diğer kategoriye, tabii ki dil konusuna. Çok fazla uzatmadan konuşacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Azerbaycan'da zaten Azerbaycan dili konuşuluyor. Yani bu neredeyse zaten Türkçe ile karşılıklı anlaşılabilen bir dil. Tabii ki burada Bakü daha çok Türkiye'den gelen turistler için çok daha uygundur. İster misafirperverliği tarafından olsun, isterse de dil bakımından bence Bakü burada daha çok uygundur Türkler için arkadaşlar. Hatta bazı turistlerin Azerbaycanlıların gerçekten de daha çok fazla sıcakkanlı ve misafirperver olduğunu da yazmışlardır. Bir önceki videoda bundan bahsetmiştim. İnsanlar gerçekten çok misafirperverler ve yardımseverler. Özellikle Türk turistlere karşı daha çok sıcakkanlılar. Fazla fazla sıcakkanlılar yani.
Tiflis'te ise tabii ki resmi dil Gürcüce konuşuluyor. Sovyet döneminden kalma olduğu için arkadaşlar yaşlı insanlar da hala Rusça konuşmakta devam ediyorlar. Ama 40 yaşının altında olan insanların çoğu İngilizce öğrenmişti ve özellikle genç nesil daha çok İngilizce konuşabiliyorlar. Restoranlarda olsun, otellerde olsun İngilizce konuşarak işlerinizi halledebilirsiniz. Sonuç olarak Bakü'de Türkçe konuşabilmek büyük bir avantajdır ve gezginler için de psikolojik olarak daha rahatlık sağlar. Bu durumda Bakü'ye 2 puan vereceğim arkadaşlar. Çünkü neden diye sorabilirsiniz. Bakü hem dil konusunda arkadaşlar bir de misafirperverlik tarafından her ikisi ayrı ayrı bir konu. Bu yüzden Tiflis'te tabii ki misafirperverler ama Bakü'de olduğu kadar olmadığı için 2 puan vereceğim. Bu durumda Bakü 6 puan almış oluyor ve Tiflis ise 5 puanda kalmış oluyor. Sonuç olarak puanlara bakarsak Bakü 6, Tiflis ise 5 puan olmuş oluyor. Eğer ucuzluk ve kolaylık arıyorsanız Bakü derim. Eğer kültür, sanat ve tarihi atmosfer istiyorsanız ise tabii ki Tiflis derim. Tabii ki gelelim benim fikrime. En başta söylediğim gibi ben en sonunda kendimin fikrimi söyleyeceğimi söylemiştim arkadaşlar. O yüzden ama benim fikrime göre ise Tiflis daha iyidir. Tabii ki bu benim kendi şahsi fikrim. Neden diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki şimdi bunu açıklayacağım neden Tiflis diye. Ben arkadaşlar herhangi bir ülkeyi gezmemişten önce o ülkenin demokratik olduğunu ve ülkenin nasıl yönetildiğini ve hukukun çalıştığına bakarım. Bu taraftan bakarsanız arkadaşlar Tiflis daha iyi. Diyeceksiniz ki arkadaşlar sana ne ya ülkenin demokratik olup olmaması veya hukukun çalışıp çalışmamasına, tabii ki çok önem taşıyor arkadaşlar benim için. Özellikle sizin için de eğer seyahat etmeyi düşünüyorsanız bence bunu göz önünde bulundurun. Çünkü arkadaşlar buraya siz yurt dışından geliyorsunuz ve yabancısınız burada. Eğer sizin başınıza bir şey gelirse bu ülkede sizin hakkınızı kim koruyacak? Eğer burada hukuk çalışmıyorsa veya adalet yoksa, ülke demokratik değilse sizin hakkınızı kim savunacaktır? Bu durumları düşünmeniz gerekmektedir. Yani demokratik ülkede kendinizi rahatlıkla savunabilirsiniz ama diktatör bir rejimde olan bir ülkede kendinizi asla savunamazsınız. Bu durumda Bakü sınıfta kalmış oluyor. Neyse benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer video sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.